Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapımı çok kolay ve çok lezzetli, görüntüsü de muhteşem bir tatlı yapacağım. Tatlımı su bardağı kullanarak hazırlayacağım ve çok kolay, dediğim gibi hemen vakit kaybetmeden yapımına geçiyorum. Orta boy bir tencereye bir litre süt ekliyorum. bir su bardağından bir parmak eksik un, yarım su bardağı toz şeker ve bir buçuk yemek kaşığı nişastayı ilave edip yüksek ateşte muhallebi kıvamına gelene kadar bir çırpıcı yardımıyla devamlı karıştırıyorum. Kıvamı gördüğünüz gibi. Bir yemek kaşığı tereyağını eritmiştim. Bir paket de vanilya ekledim ve bir mikser yardımıyla yaklaşık üç dakika kadar içinde topak kalmasın diye pürüzsüzleşinceye kadar çırpıyorum. altı adet su bardağı çıkardım. İçine biraz su doldurup çalkalıyorum. Bu işlemi içine muhallebiyi koyduktan sonra rahatça çıkarabilmek için yapıyorum. Bardaklara muhallebiyi dolduruyorum. Ben su bardağı kullandım ama siz isterseniz farklı şekillerde bir bardakla ya da fincan kullanabilirsiniz. Bardakların ağız kısımlarını bir peçete yardımıyla siliyorum. Üstünü streç filmle sarıp en az iki üç saat kadar dinlenmeye bırakıyorum. Şimdi bardaktan çıkaracağım. Çok kolay bir şekilde çıkacak. Kıvamı yerinde çünkü, ama benim gibi biraz erken çıkarırsanız ucu sivri bir bıçakla kenarlarına bir çizik atarsanız havası alınacaktır ve daha rahat çıkarabilirsiniz. Evde fındık vardı, rondodan geçirdim. Muhallebiyi bardaktan çıkardıktan sonra bir bıçak yardımıyla ikiye kestim ve kenarlarını fındığa buladım. Hepsini fındığa bulayarak hazırladım fakat son olarak üzerine çikolata sos dökeceğim. Hazır çikolata sos da kullanabilirsiniz fakat ben bir paket bitter çikolatayı benmari usulüyle erittim ve bir yemek kaşığı yardımıyla birer kaşık üzerlerine koydum. Çikolata sosu yerine krem şanti de kullanabilirsiniz. Üzerine damla çikolata da koyabilirsiniz. Tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Buzdolabında yarım saat kadar dinlendirdim. Üzerine çilek veya muz da koyabilirsiniz. Nefis tatlımız hazır. Pamuk gibi çok hafif ve çok lezzetli bir tatlı. Görüntüsünden de anlaşılıyor. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu tarifi denerseniz yorum bölümüne yazarsanız memnun kalıp kalmadığınıza dair çok memnun olurum. Kanalıma abone değilseniz abone butonundan hemen olabilirsiniz. Yan tarafındaki zil işaretini yani bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bu şekilde yeni videolarımdan hemen haberdar olabilirsiniz. Videomu paylaşırsanız da kanalıma destek olmuş olursunuz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.